Evet sevgili seyirciler, bu hafta Fethiye'den açıyoruz programımızı. Ege'ye geldik. Ege'de üstü açık nefis bir roadster test edeceğiz. İlk işimiz bu. Sonra buradan yola çıkacağız. Antalya'ya gideceğiz. Akdeniz'deyiz. Peki Cem nerede? Cem'e kulak verelim şimdi. Bir de Cem'i dinleyelim. Cem nerede bakalım?
Fransa'dan tekrar merhaba. Harley Davidson'ın bu iki modeliyle Marsilya'dan çıktık, Saint-Tropez'e gidiyoruz. Evet, sabah da konuşmuştuk. Selam olsun. Orada üstü açık güzel bir otomobil test ediyorsun. Ben de burada iki tane canavar test ettim. Uzun bir yol kullandık ve bu uzun yolda ikisini de kullanma fırsatı buldum. Ama önce Low Rider S ile başlayacağım anlatmaya. Dark Custom modellerinin en yenilerinden iki tanesi. Low Rider S ve sürpriz. <laughs> Sürpriz diyorum, onu birazdan anlatacağım. Low Rider S modeli Harley Davidson'ın tarzını tamamen yansıtan bir motosiklet ama yeni yüzüyle diyelim. Yeni hedefiyle. Şöyle ki Harley Davidson yetkilileriyle de konuşma fırsatı bulduk burada. Artık gençleri hedeflediklerini söylediler. 1901-1903 yılında başlamış bir motosiklet markasının 2016'ya kadar gelirken tabii değişim geçirmesi, kendini yenilemesi muhtemeldi ve bu da oldu. Dark Custom serisiyle daha çok gençleri hedeflemeye başladı Harley Davidson ve bunlar da bu iki modelde bunu açıkça ortaya koyuyor. Nasıl söyleyebilirim? Tarzıyla evet bir Harley Davidson. Bu biraz daha Harley Davidson logosu olmasa belki başka bir marka zannedilebilir, olabilir ama sesiyle de kendini gösteriyor. Low Rider S'ten şöyle bahsedeyim. Önce motor bloğundan bahsedeyim isterseniz. 110 kübik inçlik bir motoru var. Yani bu ne demek? Amerikalılar kübik inç diyor ama 1800 cc'lik bir motor var bunun içinde. Ve 1800 cc'lik V şeklinde çift silindirli motoru var. Minimalist yaklaşımla tasarlanmış Harley Davidson yetkililerinin deyimiyle. Bu ne demek? Gereksiz şeylerden kaçınılmış. Burası böyle boş. Göstergeler buraya alınmış. Bir yakıt göstergesi, bir hız göstergesi, bir de devir göstergesi var. Onun dışında hiçbir gereksiz fazladan bir şey bulunmuyor. Beygir konusunda çok bir bilgi veremeyebiliyoruz. Çünkü Harley Davidson yetkilileri beygire çok önem vermiyor. Bu nasıl söyleyebiliriz? Klasik bir Amerikan geleneği diyebilirim. Çünkü çok büyük CC'li motor yapıp çok yüksek güç elde etmiyorlar ondan. Ama bu motosiklette önemli olan şeyi torku. 156 Newton metre torku var Low Rider S'in. Low Rider S'i çok uzun uzun anlatmayacağım size çünkü esas sürpriz yepyeni model Roadster modeli arkamda duruyor. Esas onu anlatacağım size. Şimdi buraya gelişimizin esas sebebiyle birlikteyiz. Harley Davidson'ın yepyeni Roadster modeli. Roadster modeli aslında Harley Davidson için bayağı yeni bir şey. Bu tarz motosikletler pek yapmazdı Harley Davidson ama demin de Low Rider S'i anlatırken bahsettiğim gibi Harley Davidson gençlere yönelmeye başladı ve bunun en önemli simgesi de Dark Custom serisinin en yeni modeli olan bu Roadster motosikleti. Harley Davidson bunda çok farklı işler yapmış. 1200 cc'lik bir motor bloğuna sahip. Evet, aynı olan şeyler var. Harley Davidson klasiği olarak yine çift V motoru var ve bir diğer aynı olan şey bu anahtar da olmadan açılabilen ve elde kalan depo kapağı. Bu da bir Harley Davidson klasiği. Enteresan bir şey. Niye böyle yapıyorlar ben de bilmiyorum ama bu tek dezavantajı diyebilirim bu motosiklet için. Çünkü çok enteresan bir şekilde herkese uygun yapmışlar bu motosikleti. Biz buraya kalabalık bir basın ekibi olarak geldik ve çeşitli boylara sahip insanlar var. Ben 1.75'lik bir insan olarak çok rahat ettiğimi söyledim. 1.95'lik bir diğer basın mensubu, o da çok rahat ettiğini söyledi. Benden biraz daha kısa bir hanımefendi vardı, Fransız hanımefendi. O da çok rahat ettiğini söyledi bu motosiklete. Çok konforlu bir selesi var. Bu sele tamamen arkamızı saracak şekilde tasarlanmış. Arkadaki çıkıntısıyla rahat ettiriyor ve yumuşak sele, çok konforlu. Motor bloğu dedik, 1200 cc dedik. Kaç beygir üretiyor peki? Onu elbette demin söylediğim gibi çok da bilmiyoruz ama 1200 cc'lik bir motor için çok yüksek bir beygir üretmediğini söyleyebiliriz. Ama o açığı neyle kapatıyor? 96 Nm'lik torkuyla kapatıyor. Çok enteresan bir gidon tasarımı var. Bu gidon tasarımı biraz yatık oturacakmışız hissi veriyor. Ancak üstüne oturduğumuz zaman çok enteresan bir şekilde istediğimiz takdirde rüzgardan korunmak için daha yatık pozisyona geçip istediğimiz zaman daha dik oturma şansına sahip oluyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman gidonu önünde yine retro tasarımlı yuvarlak tek far ve yine minimalist bir yaklaşım. Yalnızca göstergede Tek bir gösterge var. Orada hız göstergesi var. Bunun rakibi, evet, marka olarak baktığımız zaman Harley Davidson'ın rakibi Indian markası. Köklü bir Amerikan markası. O da 1901'den beri var ve Harley Davidson'a direkt rakip bir marka aslında. Türkiye'de de satışı bu sene başladı. Fuarda da vardı, bahsetmiştik. Ama onun dışında bu tarz motosikletlerin rakibi Yamaha'nın XSR serisi diyebiliriz. XSR 700 ve XSR 900 bu motosiklete önemli rakipler olabilir. Gençlere hitap ediyor dedik. Fiyatı iyi dedik. Biraz da yolda görelim. Yolda nasıl?